Merhaba arkadaşlar, Uçan Karavan kanalımıza hoş geldiniz. Emrullah abinin aracı Reno Master 2005 model. Tekirdağ'dan geldi araç. Karavana dönüştüreceğiz. Temiz, güzel bir araç. İçinde gösterelim. 16+1 koltuklu araç. Koltukları söktük. İç kısmı bu şekilde. Bazı yerlerde paslanmalar mevcut. Biz aracı komple söküyoruz. Şu şase direkleri hepsi kalkacak. Keseceğiz, alacağız. Koltuklu araçları sökmesi biraz uğraştırıyor ama yapacak bir şey yok. Yan duvarlar, tavan komple sökülecek arkadaşlar. İzolasyon olacak. Ama dediğim gibi yani koltuklu araç alırken özellikle şu alt taraflarına dikkat edin arkadaşlar. Yani su kaçağı falan olduğu zaman bu altlar çürüme yapıyor. Ama bu araçta fazla şey yok. Yüzeysel bir pas var. Bunları temizleyeceğiz. Antipas uygulayacağız. Ondan sonra izolasyonumuzu yapacağız. Kablolama ve hızlı bir şekilde karavana dönüştürüp Emrullah abimize temiz güzel bir karavan olarak teslim edeceğiz arkadaşlar. Siz de aracınızı karavana dönüştürmek isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Yerimiz Kuşadası'nda. Siz nerede olursanız olun, biz aracınızı alıp getirip karavana dönüştürüp tekrardan adresinize teslim ediyoruz arkadaşlar. Burada diğer bir aracımız Bodrum'dan Ayhan abinin aracı. O da son bir haftası kaldı. Bir hafta içerisinde teslim olacak. Dışı komple yenilenecek. Bu da Mensup abinin Aydın'dan. Onun aracı. Bunun da camlarını açtık. Tavan güneş panelleri takıldı. Tavan hekisi takıldı. Iveco aracımız güzel bir karavan olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.